Selam arkadaşlar. Üç cengaver de burada.
Orada değil, burada değil.
Hani kareli olan vardı ya.
Recep Baba.
Ee,
Yunus Usta.
Oralarda öyle değil ya.
Şimdi bunları ne yapacağım buraya? Tutkal, sıcak tutkalla yapıştıracaksın değil mi?
Evet abi.
Enis Usta.
Evet.
Enis Hoca da aramızda. Bugün o da teşvik etmiş. Şimdi bizim tabirimizce
Attın mı bu şeyi?
ne?
pilotaları kesti.
Atacağım şimdi işte.
Ha atmadım.
Yan çıtalar yani.
Ne bileyim. Attım diye şey yaptım.
Renklerini şey yapayım da ayarlayayım.
Ayna delikleri bu arkadaşlar.
Sonra.
Sıcak tutkalla yapıştırıyor şu anda. Yanlışım yok değil mi?
Eyvallah.
Yunus Usta, sen ne yapıyorsun?
Ben vallahi oyalanıyorum.
Ya yanları mı ayarlıyorsun sen de?
He, onları ayarlayayım ya.
Akbileri doldurmak için dolgu atmak lazım.
Aynanın yan çıtaları burada.
Ha?
Akbileri doldurmak için dolgu atmak lazım.
Kemiklerini kestik, bari onları da ayarlayalım, çıksınlar
Şimdi
Kafaya gel.
oradan.
tek tek şöyle yakından göstereyim. Çizgiyi görebiliyor musunuz? Şimdi bunlar bu şekilde kesilecek. Tek tek işlenecek. Yani pirinç tanesinden biraz daha küçük. Yarı pirinç, kırık pirinç diyeyim. Değil mi?
He.
Kırık pirinç gibi. Onlar kesilecek. Tek tek işlenecek. Allah kolaylık versin. Ne diyeyim arkadaş.
Allah razı olsun kardeş.
Akıl işi değil ha. Arkadaşlar gerçekten akıl işi değil. Çok emek var bu işte.
Şuraya bak. Yapacağınız eldiveni yiyeyim.
Ne oldu?
Recep Baba dikkatini çekin, video çekiyorum.
He?
Ya şöhret
Büyük
Abi ben aklıma
alıyorsun, haberin yok ha.
büyük, büyük harflerle konuşmayalım.
geleni söylerim. Çakma işi yapanlara diyorum ben.
Yani çakma yaparlar abi.
Eldiven alıyoruz, defolu çıkıyor. Ne ayaktır bu?
Burada Türkiye'de 5 model malzeme var.
Sana diyorum eczanelere fazla güvenme.
Evet
Aynen.
Eczanelerde de var anasını satayım.
evet. Aynalar da burada.
Hep sağ, hep sol koymuşlar.
Abi şeyleri çevirirsen düşer, aklında olsun.
Biri sağ, biri sol değil ha.
Düşer ama.
Yok düşmez. Ya.
Aynalar yapışık değil.
Ah.
Ee.
Aynaları yapıştırmadın mı? İnsan sıcak tutkalla yapıştırır ya. Şöyle koyalım da
Enis bazen
Aynayı bozuyormuş
işimiz.
kalp krizi geçirir.
abi. Her tutkal olmaz o.
Ha. Recep Baba sen ne zaman bu şeyi süreceksin?
Abi ben şimdi sürdüm. Benimki çok imtinalı bir iş. Ben şimdi pistole dayanacağım.
Ha.
Aa, gomala filan fıstık olur biliyor musun? Açık mı kamera?
Açık tabii.
Abi ben her şey bende açık ve net.
Ve net. Ben de açayım abi. Bak burada video çekiyorum.
Komanın en başta gider Enis hocam bizi şikayet eder bak söyleyeyim.
Aa, yapar mı yapar diyorsun.
Oo tanıyor.
İşin sahibini tanıyor.
Sen şimdi burada bazı noktalara şey de koyamazsın. Neydi o? Japon da atamazsın.
Sansür de koyamayacak.
Yok.
Japon da koyamayız.
Yok.
Alo ha.
İç sen iç.
Bip bip de koyamazsın.
Bak şimdi niye kendini çektiriyor? Tutkal burada.
He, tutkal burada.
He, klasik tarzda çalışıyor şimdi.
Benim anam ağladı. O tutkalı ben kaç kere çektim. Bu sobada az ısıtıp da şey yapmadım size. Odun atmadım sobaya. Tutkalsız olmaz. Tutkal yanıyor mu?
Onun için diyorum beni çekme.
Yanıyor.
Yoksa sorun yok da abi.
Hani sakata gelirim diyorsun piyasa.
Yani.
Piyasaya düşerim diyorsun.
Recep abi ayağa düşür mü abi? Recep abi öyle basit bir adam mı zannediyor herkes? Bugüne bugün Recep abi kolay yetişmiyor ya.
Abi 67 yılda yetiştirdik onu. 67 oldu mu 68 mi oluyor?
69 ne 68'i be abi be.
69 mu oldu?
Gözümüzün kılı ağrımış.
Ama daha olmadın abi, o ayın 15'ine 15'ine çok var daha
15'inde abi.
Recep abi YouTube'u kapattıracaksın öyle sinirli kaflı konuşma ya.
ya. Ya.
Yaş günüm var ya.
Biz de serbest ya. O ayın 15'i de doğum günü ya.
Bir erisik kaldı.
Yaş günümüz var abi ayın 15'inde.
Ona bir kek alacağım ya. Pastalı kek alacağım sana Recep Baba.
Ne alacaksın?
Pastalı kek.
Muzlu pasta alacağım sana.
Muzlu.
Iskarpilime kim el koydu ya Recep abi?
Neyi abi?
Dilemiştim de yanından.
Ha burada oğlum, kimse senin ıskarpilerinle niye uğraşıyor?
Abi. Oradan alıyor, oraya gidiyor. Hadi. Yunus Baba kes de görelim.
Abi daha 45'lerini ayarlıyorum. Daha 45'leri ayarlanacak, gelecek.
Evet.
Ondan sonra inşallah.
Şu sedef kaplamayı da alalım. Gösterelim arkadaşlar. Şuraya koyayım. Arkadaşlar o gün ben daha önceki şeylerde attım. Bunları bu şekilde hepsini dizayn etti. Yerleştirdiler. Şuraya monte edecekler şu şekil. Şöyle göstereyim. Yunus'un da yaptığı o ince tanecikler de buraya olacak. Gördüğünüz gibi. Evet. Müziği kaçma, müziği kaçma.
Lan yamuk kesiyorsun. Bazı yerlerde yamuk kaçırdı. Artist.
Abi çizgi ne çizmişsek onu çizdik.
Çizginin biraz kenarına kaçtığını gördüm.
Çizgi neyse bizde odur lan. Kaçma maçma yok.
Ya bırak bu işleri bırak. Ben çizgiyi görüyorum.
Gel gel sedeflere bak, sen onu bırak. Bak o kestik dizdik, şimdi nasip olursa hemen alıp
Kestin mi? Ha, döşemeye geçeceğim. Oo, bitmiş bile.
yani bak kalibreye götürdük, kalibreden getirdik. Hazır vaziyette bak böyle. Bak bunlar böyle.
Bunları tek tek işlediniz yani.
Tabii ya. Bunları kalibreye götürdük, kalibreden çıkardık. Şimdi bunları hemen çerçevenin Enis kaplamalarını yapsın. Üzerine çevireceğiz, tutkallayacağız. Ben de kenarlarını şunları hazırlıyorum ki bir celsede çıkaralım.
O zaman erken bitirirsiniz siz bu işi ya.
İnşallah ya işte 14'üne kadar diyoruz ki.
Siz 14'üne kalmaz ya. Ha, bu ayın 14'ü.
Nerede? Lan 3 gün sonra ya.
Ha. Ha, ben de sandım önümüzdeki ay. Ne dedim oğlum, 20 günde
O önümüzdeki ayın 14'ünü öbürlerini de bitirmeye hesap ediyoruz.
20 gün 20 gün program yapmıştınız bir mala.
Abi 20 gün yaptık da adamlar illa 14'ünde açılışları varmış, acele ediyorlar.
Ha.
Lavuklar.
Lavuklar. Lavuk deme, adamlar belki seyreder meyreder.
Kim seyredecek? Seyreden de seyretsin. O da onlar.
Bu kadar takipçim var diyorsun yani.
Ya var ya, 27 tane bunların var ya. Ama teknede var yani 250-300 kişisi. Gültepe komple bunları seyrediyor ya.
He.
Dereden bile haber geliyor. Tekne yapıyorsunuz. Görüyorlar. Facebook'a atmıyorum artık bunları. Facebook'ta bir sürü benim de tanıdıklarım çok olduğu için hepsini tanıyan var. Dereden, Gültepe'den, Mecidiyeköy'den.
Dragon'u çok seviyorlar, Dragon'u. Daha yaşıyor mu diyorlar o.
He?
Senin takipçilerin seni çok şey yapıyor. Niye diyor çıkmıyor? Dedim o şey yapıyor. İşleri var. Ayrıca ekstra da iş yapıyor. Evet, Recep Baba hala verimli işlerle uğraşıyor. Abi bu Fransızdı değil mi?
Aynen.
Gördüğünüz malı şu anda. Bunlar da Arap işi. Mısır işi miydi, Arap mıydı bu?
Bunlar şey Şamış.
Arap'tı değil mi? Şam mı?
Hı.
Şöyle güneşte kaldı. Şöyle güneşin arkamıza alalım. Daha net çekeyim. Gördüğünüz gibi. Bunun da işi bitti. Recep Baba şimdi bunları. O neyle şey bir şey vardı. Onunla parlatacaktın.
Daha cila yapılacak abi.
Cila şey parlatma bitti mi? O şey sürüyordum bir tane. Yaptık ya.
Yok, gomalak çalışacağız.
O malak çalışması bitmedi de.
Yok da rötuş yapacağım.
O malak süreceksin ondan sonra. Recep Baba resmen ressamlık yapıyorsun ya.
Mecbur abi.
Güzel oldu abi. Bak bacaklar parlayınca, boyanınca da güzel oldu. Ayna işi çok veremli abi ya.
He?
Ayna işi çok veremli.
Yok be abi.
Çok detaylı abi, baksana ince ince kesiyorlar, ince ince şey yapıyorlar.
Mecbur abi.
Tek tek. Bir tane iki tane parça değil ki bu.
Doğru.
Ama bittiği zaman güzel olacak.
Aynen.
Çocuklar bir şey yap da. Ben şimdi
Neyse. <laughs> Ben de öğlenden sonra şeye kaçıyorum. Elektriğe kaçıyorum.
Altındakilerin üzerine koysana. Nereye kaçıyorsun?
Elektriğe kablo çekeceğim. Geçen akşam gittik, saat 10'a kadar çalıştık. Bizi kovmadılar Allah'tan.
O görüntülü değildi ki demek ki olmadı.
Kadın tutturmuş, yok vardı yan tarafta çocuğuyla. Çocuğunu rica etmişler. Çocuğu uyandıktan sonra demiş kucağımda alır şey yaparım biraz. Oyalarım. Biz de gittik, herkes gittikten sonra kestik, doğradık, biçtik duvarları. Kadın tutturmuş bütün camlarıma şey istiyorum. Bu jaluzi var ya, açma kapamalı dıştan. Ondan istiyorum. Gitmiş bizim yaptığımız bir tane elektrik şeyi var, yayla sitesine, oraya götürmüşler. Orayı incelemişler, bakmışlar jaluzi. Biz de istiyoruz. Ayda tut. Bitmiş binayı bir daha kırıp döküyoruz.
Abi para olunca itolitler
İşte üst katı bitirdik. Alt katta iki tane mutfakla odanın şeyi kaldı. Jalüzisi. Onu dedik saat 10'dan sonra oğlum kovulmadan gidelim en iyisi dedik. Onu yaparız hafta sonu. Orayı yapıp oradan da daha önceden yaptığımız bina vardı Yunus.
Ya Recep abi çok bilimsel çalışıyorsun bari bir eldiven al.
Onun
Abi mecbur hayat şartları ya.
içerideki saatinden alttaki şeye, panoya kadar şey çekeceğiz.
Vallahi hayat şartları.
gene kırıp dökeceğiniz yani.
Yok, kırma yok da sadece kablo çekeceğiz. İşte saatlerine bağlayacağız. Ama tabii kırılacak. Bir tanesine şey gitmedi, susta gitmedi. İnşallah buluruz. O da mı yapışmış Recep Baba?
He? Yapışıyor.
Pomalak yapışmış arkadaşlar.
Allah. Allah.
Yapışkanlı olduğu için.
Çok yaşa koçum.
Allah razı olsun kardeşim.
Recep abi çok bilimsel çalışıyorsun eldivenler falan.
Abi.
Abi ben ne yapayım?
Bu alemde tek geçiyorum ya. Gözünde
Bak şimdi siyahlandı diye çıkarıyorum.
altı köşeli mi sekiz köşeli
Bak ne kadar kötü bir şey.
Yahudi kasketini de çıkarmıyor bir türlü ya.
şapkası kafada. İşte kasketi de kafada.
Abi bir kulübeye yakalandım, şeye yakalandım. Anasını satayım yağmura.
Dün yağmur mu vardı ya?
Bugün değil ya.
Geçen hafta bugündü ya. Adam sırılsıklam.
Ha bugün de bugün.
Bugün yağmurlu zaten.
Tam geçen hafta.
Cumartesi pazar yağmurlu bugün.
Nasıl biliyor musun?
Ya yurt geneli yağmurlu.
Pantolonu ayıptır söylemesi gömleğime geçmiş montumu. O derece buradan buraya kadar ha.
Allah Allah. Sabah, bu sabah mı?
Sabah yok yok.
Ha geçen ben o gün balığa gittiğimde vardı yağmur.
Ha. Ha işte o gün.
Ne gündü?
Sabah.
Çarşamba günü.
Galiba.
Çarşamba sabahı. Evet.
Olabilir.
Ben çünkü balığa giderken sen şeylerin yanıyordu.
Ama ne yağmur yağdı sabah.
Gidemiyoruz balığa senin yüzünden.
Niye?
İşlerin yoğun abi.
Abi mecbur abi ya.
Teklif edemiyorum, ne yapayım? Neyse biraz da
Recep abi geçen rüyasında Baba Torik yakalamış bir tane de.
Ben anlattım ya.
sorma ya. Anlattı onu bana.
O bir sene yeter ona, daha gerek yok balığa.
Aynen.
Artık başka o balığı başka balık yakalamasına gerek yok.
Onun hayali bir sene seni götürür Recep.
Rüya da olsa o yeter ona.
Yani bir sene daha yakalamasa iyi.
Öyle tedavi olacağız abi.
O kadar balığı bir senede de yiyemez de.
He?
Ancak hayra dağıtırsa belki olur.
Yemin ediyorum bak ta makinenin oradan buraya kadar oltayla öyle bir balık gelir mi çaparıyla?
Vay maşallah be.
Abi
Abi Moby Dick mi yakaladın? Ne yaptın sen
sen
He?
Recep abi?
yakalarsın abi ya.
Moby Dick. Var ya.
Ulan diyorum bilmedim balık yok, cinsini bilemedim. Balıkçılar bile bilemiyor.
Abi bir tane var ya Beyaz Balina Moby Dick.
He.
Meşhur bir roman.
Onun yeni versiyonu çıkmış, seyredeyim
Onu yakalamışsın sen abi.
Bir eldiven daha kurtarayım abi.
mi seyretmeyeyim diye abi önüme çıkıyor.
Bir tane.
Nasıl?
Şimdi yeni versiyonu çıkmış genç bir tane. Ama bir de yaşlı koyuyorlar tabii anlatan. Habire Moby Dick'i çeviriyorlar ya. 3 tane 4 tane bölüm seyrettim film. Bunu da seyredersem diyorum artık yeter. Moby Dick beynimize işleyecek. Vay vay 15 dakika oldu. Recep Baba'yı bir parlattınız da. Ben de yavaş yavaş gideyim. Recep Baba kaçmış. Aynaları keserken şey yapmış. Aha Caner Baba uyanmış. Caner Baba bağırıyor. Sabah 5'te kalktık gene ya.
Muti seninki bağırıyor lan.
He, sabah 5'te kalktı biraz evvel.
Kim abi?
Benim Caner var.
He.
Öpüyor beni her gün. Arkadaşlar bu işler böyle devam edecek. Bu işlerin artık şeyi hazırlığı böyle işte. İnşallah bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Enis Usta da burada. Yani.